Merhabalar, bugün siz... Bunu mu? Silemiyorum zaten. Her şey kirli. Siliyorum. <laughs> Sildim. Bu. Hemen merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Miş kanalı yerden yüksek oynuyoruz. Hadi artık başlayalım. Konuşmayayım. Efendim kanal TV'nize hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Miş kanalı yapacağız. Hadi artık başlayalım. En iyisi sizi rahatsız etmeyeyim. Bakalım kaç like atacaksınız ki kaç izleyeceksiniz. Ay, yaptığım için özür dilerim. Hadi başlayalım. Özür dilerim parçanız. Özür dilerim parçanız. Şöyle bir yerleştireyim. Tamam oldu. Hadi artık başlayalım. Kamerada biraz bazen bozukluk var. Kardeşim ne yapıyorsun orada? Ay, çabuk yapalım ablam. Ben hep beni öldürür. Korkuyor musun ondan? Üf, Mişkan'ın korku gibi ev gibi şey konuşuyoruz. Hadi artık yardım yükseğe başlayalım. Ebe kim? Ebe değilim, ebe değilim. Ben ebe değilim. Ebe benim. Ebe olmayı çok severim. Çabuk yükse. Ben çıktım. Ay, beni takip edecek. Yer çikolata var ama yemeyeceğim, pis. Ana kaç. Ben buraya çıktım. Tamam. Of of. Hey ebe ben mi olacağım? Kaçayım. Köpekler kedilerden hızlıdır. Bir de kangurular köpeklerden hızlıdır. Öf, herkes bilmiyorsunuz. Götür şurayı. Ebe! Ne? Haksızlık. Hayır değil. Hayır, haksızlık değil. Tamam ya. Ay, benden bunların en iyisi şu çileğin yanına gidelim. Çilek yer değişelim mi? Yere düştün çabuk. Çilek yer değişelim mi? Olur. Tamam öyle olsun. Bu. Baştan. Dur bir dakika. Baştan. Evet tamam geçelim. Uf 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 uf. Tamam ben buraya geçtim. Hey. Haksızlık. Oyunu bozuyorsun artık. Haksızlık demek kötü bir... Senin haksızlık demen kötü oluyor. Nedenmiş? Kamerasını bozuyor. Şimdi bozmuyor. Ay, yere düştüm. Abla sen de oyna. Tamam. Birazcık zor oldu. Evet zor oldu. Hadi. Kamera yapma bunu. Şaka yok. Şaka yapmıyorum.
Tamam. Kamera bozma bunu. Tamam, bu kadarcık yeter. Biri görüyorsunuz orada. Neyse. Hadi. Üf, ben çikolata yiyeceğim. Hayır, o pis. Ha. Ha, fark ettim. Hadi oynuyoruz, uyuma vakti değil. Ay, özür dilerim. Uf, şurada bir şey. Ebe. Ebe sensin. Hey. Ben baştan. Buraya mı gitsem? Ebe. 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 Yine atlatabilir. Üf. Üf, kanal mahvoluyor. Acıdı ama bir şey olmadı. Iy, bir olmasam şuraya geçeyim. Nereye bakıyorsun sen? Hiçbir şey. Poşet, altın poşet. Sen ona bakma. Ah, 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 tamam tamam. <laughs> Ebe. Şuraya ben çıkayım. Üf. Hı. Üf ya, anneme gideceğim. Ebe. Aa, vurdun bana. Özür dilerim ablacık. Ben ablacık değilim. Kötülük. Ben kötülük değilim. Kötülük gibisin. Değilim. Öylesin. Değilim. Her şey mahvoluyor. Evet, mahvoluyor. Ne mahvoluyor? Üf, kavga ediyorlar. En iyisi artık kapatalım ve bir daha bunu izleyen hemen beğenmeyen tuşuna bassın. Çünkü çok kötü bir kanal bu. Ya da güzel. Beğenme tuşuna basın ya da basmayın. Ya da beğenme tuşuna basın. Bay bay.